Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar biliyorsunuz kısa videolarda, shortslarda, Instagram'da, TikTok'ta falan bizim bir dünyanın en iyi abisi serimiz var biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Bölüm bölüm gidiyor. Bir, iki, üç, dört.
Evet, şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. Uzun videolar halinde, uzun videolar halinde bir dünyanın en iyi abisi serisini başlatıyoruz. Part bir. <laughs> Gel buraya, kaçma. Eğer güzel bir like sayısı gelirse bu videoya, ikincisi ve devamı gelecek.
İkincisi gelecek.
Yani uzun uzun beş on dakikalık videolar. Hani öyle bir dakikalık değil de beş on dakikalık böyle videolar gelecek.
Hani normal shorts'ta kısa çektiğimiz gibi değil, onun daha çok bölüm bölüm şeyi sadece.
Aynen, ama tabii ki de her şey sizin elinizde. O yüzden bomba bir beğeni bekliyoruz.
Evet.
Biz niye her şeye alkışlıyoruz ya? Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum, takip, yazmayı unutmayın.
Gördüğüm bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden bütün yorumları e, okuyoruz Derin'le birlikte.
Hepsini.
Şimdi bölümümüze geçelim.
Geçelim.
Evet Derin, bugün neredeyiz?
Neredeyiz?
Bugün cehennemin dibindeyiz. Bravo! Bravo oğlum ya. Aslanım koçum, ne yapıyorsun? İyisin. Ne yapıyorsun Derin?
Very good.
Ah parmağım. Stop.
Tamam.
Götünü dönme. Göt ya Derin ya. Ne olur uğraştırma beni.
Yani.
Ördek gördü mü sen hiç hayatında? Lan? Bugün neredesin?
Cehennem dibinde.
Derin. Bugün okuldasın.
Ben cehennem dibindeydim.
Okulda bir cehennemin dibi sonuçta bizim için.
Evet.
Okul kapandı ama önümüzdeki sene için çalışmalara başladık. Şimdi kalk ayağa. Okul ne çabuk geldi oğlum, kalk ayağa. Şimdi okuldasın, okulda geliyorsun, tamam mı?
Okursun abi.
<laughs> Ya bir sus ya, bir sus, burada yönetmen var.
Oturur musun? Otur.
Yönetmen var burada. <laughs> Şu sesi çıkarma.
Çıkı çıkar be.
O.
Çıkı çıkı.
Allah Allah.
Çıkı çıkı çıkar be.
Ciguli ciguli he. Şimdi okuldasın, geliyorsun, sıraya oturuyorsun. Bir tane çocuk.
Ay altın yamuldu.
Okuldasın, oturuyorsun, sonra bir tane ee, Berkcan geliyor. Ben Berkcan'ım. Ne? Derin tuvaleti mi var? Berkcan'ım ben, tamam mı? Allah Allah. Ne Berkcan işte.
Senin tipine beklerim.
Dur, Berkcan'ım ben.
Bekle.
McDonald's değil, Berkcan, gerizekalı. Of. Acıdı mı? Benim elim acıdı. Senin nasıl acımadı? Oturuyorsun, ben Berkcan'ım, geliyorum.
Bekle.
Tamam Abuzer.
Allah Allah, ne diyeyim?
Abuzer.
Tamam. <laughs>
Rapunzel.
Rapunzel değil. Ya her boku tersten anlıyor bu ya. Tamam ben Abuzer'im. Tamam mı?
Abuzer. Aşkım.
Abuzer Taş.
Abuzer.
Derin, geliyorum işte sana böyle hediye almışım sana böyle sanki sen beni sev diye seni seviyormuşum. Sen de geliyorsun ya git başımdan be! Git yeter be! Abuzitli falan deme. Abuzer, tamam mı? Sonra sen de çocuğu gönderiyorsun, bir şey yap. Hadi hadi başlayalım. üç, iki, bir kayıt. Ee, merhaba. Dur bir dakika, Abuzer ya farklı bir insanım ya.
Abuzer deme. Rapunzel diye geliyor.
Bak yılışık, yılışık bir insan olduğum için benim konuşma tarzım farklı oluyor, tamam mı? O yüzden.
Abuzer deyince aklıma Rapunzel geliyor.
Ya Rapunzel ne alaka ya? Ee, merhaba derin, oturabilir miyim iki dakika?
Oturabilirsin tabii.
Ya oturtturma, oturtturma, ne oturtuyor?
Otur canım, otur. Otur yavrum.
Ne?
Ver şekeri.
<laughs> Derin, derin.
Yavrum ver, yiyeceğim.
Ya derin, düzgün yap derin. Ee, merhaba, ben Abuzer.
Ben de Fatma.
Ya e, ne?
Fatma.
Fatimer ne ya? Allah Allah.
My father.
Ne?
My father.
My brother mı? Grandmother.
Motel.
Motel değil. Hadi üç, iki, bir kayıt.
Uzak.
Ya ah! üç, iki, bir kayıt.
Üç, iki, bir kayıt ne alaka?
Ne diyeyim? on, yedi, dokuz, bir. <laughs> Ne diyeyim ya? üç, iki, bir.
On yedi dokuz.
Hadi. Abuzer. Ay Abuzer diyorum ya, dur. Çoraplarıma bakma. <laughs> Allah Allah. Ya bir sus be.
Gri siyah.
Hadi sus. Arkadaşlar videoyu beğenmediğiniz için yapamıyorum. Bir beğenin şu videoyu artık ya.
Abuzer.
Bu serinin devamını istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapmanız şart. Yeter. Ee, merhaba Derin, oturabilir miyim iki dakika?
Oturmaz.
Karar ver, oturabilir miyim oturamaz mıyım?
Oturabilirsin, oturamazsın.
Oturuyorum lan.
Oturamazsın.
Aa, lan.
Oturabilirsin.
Elini niye götüme sokuyor? Aa! E, nasılsın Derin, iyi misin?
İyiyim canım benim. Sen nasılsın? Ver benim elimdeki şekeri.
Dayak mı istiyorsun oğlum sen? Sana diyor! Ben Abuzer. Komiser, komiserim.
Ben Abrar. Abrar.
Allah Allah! Lan şunu bir doğru yap artık.
Ha?
Çocuğu yanından uzaklaştıracaksın Derin ya. Merhaba Derin, oturabilir miyim iki dakika?
Git.
Ne?
Git.
Ne git?
Git. Başka bank tut.
Ya Derin.
Bank.
Okul demiş. Derin benimle çıkar mısın?
Limon.
Yani ne başka bir şey olsa kabul mü edecektin yani?
Evet.
üç, iki, bir kayıt. E, merhaba Derin, benimle çıkar mısın? Ya bu çok klasik oldu ya. E, merhaba Derin, benimle çıkar mısın?
Çıkarım.
Aa, götüme niye vuruyorsun oğlum?
Evet.
Merhaba Derin, nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok güzel sorular soruyorsun gerçekten. Ee, merhaba Derin, nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim. Bugün çok güzel görünüyorsun.
Sen çok yakışıklı görünüyorsun.
Elinde bir tane Osmanlı tokatı var. Yemek ister misin? Böyle ağzı üstüne şamarı böyle böyle.
Ya onun üstüne bir tane tuz döksene ya, tuz olmuş.
Ne?
Tadına baktım da.
Ne?
Onun.
Bu ne? Tokat mı? Sen çok mu istiyorsun tokat? E gel. Puh, gel bir de. Benimle evlenir misin? Çıkmadan evlenmeye atladık. O kadar çok zaman geçmiş artık sen öğrenene kadar. Merhaba Derin, benimle evlenir misin? Zıkkım olsun derim. Zıkkım olsun. Boğazında kalsın. Kurt musun sen? Ne avlıyorsun? Ben bir Abuzerim. Ben bir Abuzer. Dur, Abuzer kafayı yemiş artık aşk acısından. Hadi Abuzer geliyor. Abuzer! Merhaba Abuzer ben. Sen de derin olmalısın. E ne kafa sallıyorsun? Kafanı koparacağım şimdi ha. Merhaba ben Abuzer.
Ben Abuzer.
Papuzer ne? Papuzer mi senin ismin? Düzgün yap şunu ya.
Ey Abuzer.
Videoyu beğenin. Ya benim çok öfkeliyim ben. Yani duygu, duygu sömürüsü yapıyor. Tamam derste hoca sizi yanına oturtmuş tamam mı? Hadi öyle bir şey oldu diyelim hadi.
Abuzer.
Tamam derstesiniz, sınavdasınız hatta. Abuzer sana kopya veriyor. Sen kopya almıyorsun, hocaya şikayet ediyorsun hadi. Sınav yapsana gerizekalı, ne bekliyorsun? Lan lan nereye? Lan
Hocam. Abuzer bana kopyasını gösteriyor.
bakma.
Hocam biri A yapmış.
Bir şey söyleyeyim, sen konuş.
Doğru mu?
Sen şiven ne oldu? <laughs> Ne oldu sen?
Hadi.
Otur şuraya ya, otur ya. Hadi hadi. Sınavdayız. Sınavda Abuzer şekerle oynuyor anasını satayım.
Abuzer.
Abuzer de ne kadar kız çıktı. Şeker, şeker oynar mı insan? üç iki bir kayıt. Derin. O soru öyle değil. C yapacağım. Elektronik sınav bu. Telefonum mu bugün? Ya sen bugün niye hep gülüyorsun ya? Abuzer çok ciddi olmuş bir an. Sen sevmiyorsun ya.
Çok ciddiyim.
Dur çok ciddiyim şu an. Lan.
Hı.
Sen benimle çıkacaksın. Oğlum bir dur bir dur. Bir, bir olayın girişme gelişme sonucu vardı. Sen direkt sonucu atlıyorsun. Bir dur. Bir dur. Hadi. Sınavdasın Abuzer ciddi.
Abuzer ciddi.
Hadi Abuzer sinirli. Aa, Ersin üzgün. Lan karı. Tetris mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun? üç iki bir. Ya karı.
Ne yaptın?
Ne gülüyorsun lan adamlar? Ne gülüyorsun?
Lan adam.
Aa kulağım! Dur. Sınavdasın Abuzer ciddi.
Ağlıyor mu sınavda? Tamam Abuzer söyleyecek şimdi sana. Sınava ağlıyor Allah'ım. Lan ne? Göbeğin açıldı göbeğin. Hadi sınav yap. Abuzer de dalmış başka yerlere. Efkarlanmış herhalde. Derin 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 beni sevmiyor. Lan yapsana sınavını, nereye bakıyorsun? Sınav. El. Hadi benden de sana bir kalem. Kağıt. Yap. Kalemi yemeyeceğim derin. Ye derin. Al. Kalemi de ye. Al. Ye canım. Ye ye kalemi. Derine bir afiyet olsun yazsın herkes. Oh. Limonlu kalem. Çok güzel. Bu da tuvalet kağıdı. Ben... Bak bak ne yapacak? Abuzer seni etkiliyor bak. Hadi yap şunu hadi. Derin, derin, derin. Adam kalemi yazın kalemi yiyor ya. Allah'ım delireceğim. Allah nasıl bir şey yaşıyoruz ya. Abuzer başkasından kopya çekip sana söyleyecek, tamam mı? Yeme şu kalemi artık. Ah gördüm derin gördüm. Ah gördüm derin gördüm. Ne gördüm biliyor musun? Çıkışta kahve içelim mi?
Ya.
Ah derin. Kopya buldum kopya buldum.
Kimler?
Ha?
Kimler?
Baksana yarın hava kahve kaç dereceymiş? Instagram'ın var mı?
Yok.
Gel sınıftan kaçalım.
Ne alaka?
Hadi gel seni kaçırayım başka ülkeye. Ben çoban olacağım ya. Çoban olacağım. Çobanlar hep birinci oluyor ya. Belki çoban olurum. Çobanlıkta belki birinci olurum. Ya Allah Allah. Yeme şu kalemi hadi hadi ya. Abuzer geliyor bu sefer.
Ama ya yes ya ya.
Teneffüs olmuş tamam mı? Abuzer geliyor bu sefer. Teneffüste senin yanına oturup ee, seni öpüyor. Sen de ona tokat atıyorsun. Hadi. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Çarpılıyor mu? Ne yapıyorsun lan? Teneffüs oldu, Abuzer geliyor yanına öpüyor.
Ay ya
Abuzer geliyor seni öpüyor, sen Abuzer'e vuruyorsun, tamam mı? Anladın mı? Hadi. Öpeyim mi? Tamam. <laughs> Ne haber eşek?
Ben kadar bir şey var.
Aa! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar e, bu bölüm böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir bölümü. E, ikinci parti istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah bu bölümün devamını istersiniz.
Çok güzel, çok ta çok tanıyorum.
Çok yoruldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.